Merhabalar, Gören Oto Servis olarak bir akıllı debriyaj sistemimizi daha sonlandırdık. Tam montajını yaptık, testlerimizi yaparak müşterimize aracını teslim etmek aşamasındayız şu an. Aracımız 2016 model Ford Tourneo. Montaj başarıyla gerçekleşti. Test sürüşlerimizde herhangi bir sıkıntı olmadan tamamlandı. Sinan Bey de şehir dışından bizlere gelip aracını bırakıp tekrar şehir dışına dönmüştü. Sistemimizi yaptık. Kendisiyle de testimizi yaptık. Şu an aracını kendisine teslim ediyoruz. İlk aracının montajından sonraki ilk test sürüşüyle ne gibi izlenimleri oldu? Onları soracağız. Yorumlarını alacağız. Öncelikle Sinan Bey, bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bizlere Aydın'dan geldiniz.
Evet.
Aracınızı teslim ettiniz ve akıllı debriyaj montajı yapıldı. Akıllı debriyajlı aracınızda ne gibi bir fayda olacak size ve de sistemi beğendiniz mi kendi aracınızda? Bunlar hakkında kısa bir yorumda bulunursanız seviniriz.
Şimdi öncelikle merhabalar. Akıllı debriyaj sisteminin bana en büyük faydası eşimin çok rahat aracı kullanması olacak. İkinci faydası tabii ki trafikte bizi rahatlatacak. Bunun haricinde sistem çok güzel. Beklediğimizin üstünde test aracınızı kullanmıştık zaten. Geldiğimizde test etmiştik. Onda gördüğümüz sistemin aynısı. Ondaki performans aynı bunda da var. Aracımızda performans düşüklüğü yok. Onun haricinde vites geçişleri çok rahat. Hani beklediğimizin üstünde.
Evet.
Hani ben bu arabada bunu bu şekilde beklemezdim. Şahsen onun gibi olacak mı diye düşünüyordum.
Evet.
Onun gibi de oldu. Artık debriyajı unutacağız.
Evet. Bizim bir sloganımız var. Manuel vitesli araçlar artık tarih oluyor. Sizin aracınızda artık manuel vitesi tarih oldu.
Evet. Bundan sonra bu demektir ki otomatik araç aramaya gerek kalmayacak.
Evet.
Manuel araç alıp sizinle iletişime geçmek yetecek.
Yeterli. Araç konusunda her işlemde çözümün ortağıyız. Aynı zamanda Bursa'daki ve çevre illerden gelen müşterilerimizin.
Şimdi referansınızı birçok yerde görmüştüm. Sizlerle burada tanışmak nasip oldu. Buraya aracımı değiştirmeye gittim. Araç değiştirmedim. Buraya geldim. Akıllı debriyaja bize vesile oldu. Tanışmış olduk. Her şey için teşekkür ediyorum. Gönül rahatlığıyla aracımı bıraktım.
Rica ederiz.
Gittim. Bugün dördüncü gün değil mi?
Doğrudur.
Dördüncü gün geldim. Aracımı teslim alıyorum. Elinizden geleni yaptınız. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Ne demek, her zaman bekleriz.
Yardımcı oldunuz. Güler yüzünüzle, ekibinizle hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim.
Size gelecek olan müşterilerinize de gönül rahatlığıyla gelip aracını teslim edebilir. Ben de buraya gelene kadar sizleri tanımıyordum.
Evet.
Gönül rahatlığıyla teslim edebilir, araçlarınızı test edebilir. Hatta Aydın'dan olan biri varsa gelip benim aracımı da test edebilir yani.
Eyvallah.
<laughs> Ondan yana sıkıntım yok.
Biz de bundan sonra akıllı debriyaj sistemine geçmiş bulunuyoruz.
Evet.
Bize de hayırlı olsun.
Sizlere de hayırlı olsun. Keyifli, konforlu sürüşler dileriz.
Evet, teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederiz efendim. Evet, bir aracımızı daha teslim etmenin mutluluğunu yaşıyoruz ve müşteri memnuniyetiyle teslim etmenin mutluluğunu daha fazla yaşıyoruz. Sizler de aracınızla ilgili, akıllı debriyaj sistemi ile ilgili bilgi almak için bizlerle iletişime geçmeyi unutmayın. Sinan Bey'e ve eşine akıllı debriyaj sistemli aracı hayırlı olsun. Keyifli, konforlu sürüşler dileriz. Hayırlı olsun tekrardan.